Evet, ilk değişik video. Bu ne lan? Kafamda kalmış. Neyse boşver, çok da önemli değil. Bugün Furkan Emirci Rakım Faruk izleyeceğiz artık her ne bölümler çıkarsa. Şimdi şuradan neden abone olmadan sizin için şöyle şöyle bunların hepsini yapın. Ben bu kanalı çok seviyorum gerçekten. Bu şey falan değildir ama prim falan değil, haberiniz olsun. Şöyle yapalım. Milletin kanalını niye burada yayınlıyorsun? Gülmeme challenge yapıyoruz. Gülersem elimle cevizi kırt diye kırılacağım böyle. Şöyle iki elimle böyle bir yapıştıracağım cevize. Yapamazsın diyenlere gelecek. Şurada tabağımız var. Kırılan cevizleri bunun içine kıracağız. İşte bu kadar. Şimdi başlayalım.
Yanlar kısa, üstler uzun olsun aslanım. Tamam abi. Beni polis falan sordu mu lan? Yok abi ama Sibiryalı Sabri'nin adamları geldi. Seni sordular abi. Bükemediği elimizi öpecek dediler. Ben açamadığım poşeti bile yırtıyorum. Bükemediğim elini öpeyim delikanlı. Doğrudur abim, doğrudur. Son ziyaretinden sonra onlar akıllanmamışlar ya. Lan bana bakın lan, bana bakın lan. Sibirya eti Sabri'yi çağırın lan. Sabri abimiz burada yok şu an. Hey! Ne oldu lan, korktunuz mu lan? <laughs> Ne korkacağız lan? Kendi gölgemizmiş, onu şey yaptık. Senden mi korkacağız? Gölgenden korkuyorsan güneşe racon kesmeyeceksin delikanlı. İçer git. Yok diyorum, yok, burada yok. Bize söyle söyleyeceksen. Köpekler muhatabım değil. Tasmasını tutan sahipleri gelsin aslanım, git çağır. Ya git ya git, yürü. Sen bizim mekanımıza ne hakla geliyorsun ya? Şş, bana bak. Bir gece ansızın gelir, krallığınızı imparatorluğuma katarım lan. Allah'ın itlerine bak. Ha bir de ona geldiğinde söyle. Saç kaplama ahşap tabutlarda %50 indirim. Evet, adı nedir bakalım, seni tanıyalım. Adım Çakı Faruk.
Ceviz alıp geliyorum. Bizde yalan yok. Görüyorsunuz ceviz. İki tane. Kırık da değil. Bismillahirrahmanirrahim. Bak ses de çıkıyor. Açacağım da yok ha. Bak. Gözükmüyor. Oh, acıdı. Görüyoruz. Başka bir ceviz de yoktu yani. Hoş.
Boş zamanlarımda İsveç çakısı olarak görev yapıyorum. Adam doğuruyorum. O ne demek Faruk, sen çok sessiz bir çocuğa benziyorsun ama. Yani mayınlar da sessizdir delikanlı, ta ki üstüne basana kadar, değil mi?
<laughs> Komik bir şey yok. Sorunu sor aslanım. Mevzuya yetişeceğim. Anladım Faruk. Kendinden bahseder misin biraz, arkadaşların falan? Amcaoğlum Mithat en sevdiğim dostumdur. Onlarla takılırım. Hep amcamlara giderim. Kendisi beni çok sever.
Ya Faruk niye geldin ya?
Bir dakika bak.
Niye geldin yine ha?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dur bak.
Niye geldin ya? Git ya, git ya.
Tamam Mithat abisi tamam gel.
Çakı var cebimde. Batacak, batacak. Çakı var, dur.
Boş ver tamam gel.
Dur. <laughs> Lan seni gebertirim lan. Benim canımı sıkma lan.
Faruk, Faruk yapma Faruk. Faruk vurma.
Faruk vurma.
Faruk dur Faruk.
Çıt çıkmayacak lan burada.
Mithat.
Çıt çıkmayacak lan. Tamam dur.
Mithat abin sana oyun açsın. En sevdiğin oyun hangisi Faruk?
En sevdiğim oyun mayın tarlasında seksek oynamak lan.
Aa, tamam tamam.
Canımın bir kıymeti yok yengecim. Çakılatacak kendini bana ya. Şuna sahip çıkın ya. Kafam. GTA Türk aç. Kalk bana GTA Türk aç, kalk. Kalk yürü git kalk. Arkadaşlar selamünaleyküm. Dakika bir cinayet bir lan. Benim önüme nasıl kırıyor lan bu?
Abi boş ver ya Faruk abi.
Benim önüme kırarak fani hayatımın sonuna geldim.
Faruk abi.
Ebedi hayata yatay geçiş yapmak istiyorum diye bağırdı, duydunuz. Mithat bekle burada, tavukçuya para kazandırıp geliyorum, bekle.
Abi dur boş ver ya.
Tık tık tık, kim o? Ecel. <laughs> Aç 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 aç. O overlock makinesi ayağınıza geldi. Halı, kilim, yolluk, paspas kenarına, halı flex kenarına overlock çekilir. 5 dakikada yapılır. Hemen teslim edilir. Abim dili bilmiyorum abim, kurban olayım. Ulan arada bir Türkçe salladı ya.
Abi ne oldu?
Mithat, Counter'daki adamı çağırmışlar aslanım, bunlara bulaşılmaz.
Abi dedim sana ya.
Sen burada otur anca Mithat. Dosta korku, düşmana güven veriyorsun Mithat.
Faruk abi herkese bulaşıp durma. Başımız belaya girecek ya.
Mithat başımız belada, kulağımız selada aslanım. Sen benim tehlikeli bir adam olduğumu biliyorsun. En iyi sen biliyorsun bak. Bu hareket düşmanlarıma gözdağı olsun.
Faruk abi.
Ulan kendine bunu yapan size ne yapmaz?
Ne sesi bu ya?
Ulan delikanlıysanız teker teker gelin lan.
Faruk abi.
Tek gel tek. Tek.
Abi bir kişi var orada ya.
Harbi mi diyorsun lan?
Aha.
Ulan adam beni nasıl dövdüyse 4 kişi görüyorum ya.
Aa.
Benim kafam bir hoş oldu ya.
Abi mevzu ne mevzu?
Para istedim de vermedi aslanım. Bu nasıl bir ahlaksızlık ya?
Abi boş ver, peşine düşerler. Su uyur düşman uyumaz abi, boş ver ya.
Uyumuyorlar zaten Mithat. Hepsi mezarda aslanım.
Abi bak çok tehlikeli adamlar bunlar abi, boş ver.
Biz bu adamları övmeye değil, gömmeye geldik Mithat. Aç kapağı aç.
Abi. Abi gitme abi. Aç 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 aç.
Haydi lil.
Abi.
Abim görüşmek üzere abim. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Faruk abi. Abi.
Mithat, mekana bir girişimiz oldu aslanım.
Aha.
Bir de çıkışımız oldu. Ne alem adamlar ya. <laughs> Ayol. Bakacağız, bakacağız Mithat, bakacağız.
Sakin sakin, tamam tamam.
Aa böyle şeker. Bu şekere bir şey yaptınız mı lan? Tükürdünüz mü lan bu şekere?
Yok abi.
Ben güvenmedim ya. Ben bunu bir suya tutam ya.
Abi.
Aa, şeker eridi Mithat.
Abi ne oldu?
Aynı ömrüm.
Ama
Selamünaleyküm kardeşim.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun lan?
Yemek yiyorum birader, ne var?
Aa, ben tokum eyvallah eyvallah ama iki yudum alayım, ayıp olmasın sana ya.
Yürü git lan buradan Rakun Faruk.
Ulan bugünlerde herkes de havalarda ha.
Allah Allah.
Hayırdır, uçak biletleri mi bedava oldu ya?
gitmeyecek, tamam tamam.
Ne oldu ya?
Lan bas git lan şuradan. Bas git lan.
Ah, Ne vuruyorsun lan? Kafaya, kafaya vurmak var mı lan?
Ne yemeğimi alıyorsun lan?
Eksik olmayın dedik, fazla olmaya başladınız aslanım. Canımı sıkma, uza buradan.
Ne diyorsun lan, ne diyorsun?
Uza buradan.
Ulan gidiyorum lan gidiyorum, göreceksin lan sen.
Hesabını ödeyemeyeceğin hareketler yapma aslan parçası.
Dur sen dur, bekle bekle.
Öteki tarafta bulaşık yıkatmazlar bak.
Ulan sana bir beddua edeceğim, göreceksin, bekle.
Doğan'la mı yaşadık, bedduanla öleceğiz lan. Geri bas, yürü git. Öyle işte dayıcım, anlattığım gibi buradayım yani ya. Kendimi bir okutacağım, üfleteceğim yani ya.
E sen bir iş falan kursan olmaz mı? Denedin mi daha önce?
Ya dayıcım yani usta 7 anahtar getir lan. Ben denedim dayıcım, iş kurdum.
Aha.
Benim sermayem de adamlıktı yani.
Evet.
Battık.
E niye battın?
Sermaye yetmedi dayıcım, adam değilim.